Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Doğal güzellikleri, zengin termal kaynakları, her derde şifa kaplıcalarıyla Ege'nin termal turizmde iddialı ilçesi Simav'da görüntü kirliliği oluşturan ilan ve reklam sorununu ortadan kaldırmayı hedefleyen belediye, ilçenin belli başlı 16 önemli noktasına yeni nesil billboardlar yerleştirdi. Belediye Sosyal ve Kültür İşler Müdürü Mustafa Teneke hayata geçirdikleri billboard çalışması ile İç Ege'nin termal turizmde söz sahibi Simav'ı çevre ve görüntü kirliliğine yol açan reklam ve tanıtım levhalarından kurtardıklarını söyledi.
Belediye Başkanlığımız basın yayın halkla ilişkiler kapsamında gerçek bir ihtiyaç olarak öngörülen reklam ve tanıtım araçlarından billboardlarımız belediye başkanımızın talimatı üzerine ilçemiz yaya ve araç trafiğinin yoğun bir şekilde yaşandığı bölgelere montajı gerçekleştirilmiştir. Bu anlamda gerek ilçe sakinlerimiz gerek esnaflarımız ilçe sakinlerimize yönelik talepte bulundukları tüm reklam, tanıtım ve propaganda çalışmalarını billboardlarımız üzerinden tamamlayabilmektelerdir. Bu anlamda billboardlarımızı kullanım için belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne şahsen müracaat yapmaları yeterlidir.
Mandolaylar, çarşımızın esnaflarından bayiyim. Billboardların etkisiyle benim müşterilerim, potansiyelim arttı. Bu el ilanları yapılıp da el ilanlarıyla kirlenen çevremizden kurtulmuş olduk. Belediye bu katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Billboardlarla bir yıllığına anlaştım. Bir yıl kullandım. Bir yıl boyunca da müşterilerimin hepsi oradan görüp görüp geldiler ve işlemlerini kolaylıkla bir şekilde yapmış oldular.